Arada bir ip aracılığıyla bu iki araç tek aracın bile çıkamadığı bir ortamda çıkmayı deneyecek görüyoruz. Önde Engin'imin arabası yanıp sönen. Geri geri deniyorlar. Ulan sıradan çıkın gel bir de bana çıkın ya. Baksana yumurcak kaldı yine orada. Yumurcak dediğimiz Mini Cooper. <laughs>
Çıkar çıkar.
Ne çıkacak lan?
Öndeki sağlam.
Oğlum ne sağlam, manyak mısın? Orası rekor bölge. Ne oldu acı şimdi?
<laughs> Ben arabamı kurtarayım mı istersen?
<laughs> Yok yok, bir şey olmaz. Bu ne lan?
Çekiyor, gördün mü?
Hakikaten çıkıyorlar ha. Şu an iptal olduğum an. Lan.
İşte kardeşlik böyle bir şey.
Vay lan, çıktılar oğlum hakikaten. Kayıttan çıktığımızda geri geri gelmesin bunlar.
Artık gelmezler.
Hadi Engin'im çevir arabanı. <laughs>